Yani arkadaşımızın biraz önce dediği gibi bu yol gözükmüyor.
Gözükmüyor. Ben de gittim.
Abi arkada yol yapılıyor.
Adam yol gözükmüyor. Salim ol diyor. Ben oraya bir şey yapamam diyor. O zaman yani şu an ben bu yolu kapattığımda bu devlet memurunun o zaman burada ne işi var?
Arkadan yol yapılıyor, otobana bağlantılı yol yapılıyor da Göztepe'ye de bağlantılı olacak Göztepe.
Belediyenin arabası nasıl geliyor? Hangi yoldan geliyor?
İşte ben de onu diyorum yani o zaman bu devlet memurunun bu
Öyle bir şey otobana
Abi kapatak bu yolu abi, kimse git gelmesin.
bizim benim kapattığım yolda ne işi var? Abi sen niye geldin buraya?
Kapatak burayı kapatak.
Ya şimdi kapatmak doğru değil.
Burası yok. Benim hakkıma niye müdahale
Kapatmak.
Ama yol gözükmüyor diyorlar.
ediyorsun o zaman?
Şimdi her bir insanın vatandaşı hastası olur, bir şeysi olur, kendine göre bir sorun.
Doğru bir karar değil. Çünkü bu ne? Baştan sağmadır. Sen kimsin? Bana ne lan? Sen vatandaşsın. Sen bana seçmişsin, buraya koymuşsun ama sen benim için şu an şu dakikadan itibaren bir hiçsin.
Öyle bir şey söylendi de biz bir hafta önce belediye başkanı dedi çalışın şimdi dedik ama bizi şikayet ediyorlar.
Çünkü biz seçtiğimiz insanı yargılamasını, sorgulamasını, sen neden buradasın demesini bilmiyoruz.
Şikayet edeni de biz biliyorsunuz karşı rakip var.
Şu an burada bulunuyorsunuz ama bu adamlar gelmiş burada senin yol yok dediğin yerde seni yoldan kaldırıyorlar. Niye? Var mı itirazın? Hiçbiriniz hiçbir şey söylemiyor. Geliyoruz abi tamam abi tamam. Niye ya? Bu adamın kullandığı cümle yanlış mı? Biz terörist miyiz bu dağ başına gelmişiz ya? Hepiniz suçlusunuz ya.
Burada memur arkadaşlara da yardımcı olalım. Onlar da mağdur he.
İşte ben de onu diyorum. Yani bu adamın görevi gelip yol olmayan yerde beni niye müdahale ediyor?
Abi zaten biz onlara yardımcı olduk, yolu açtık zaten.
Bu adamın belki başka işi vardı.
İşte belediye başkanı yol değil.
Belki başka yerde daha zorunlu bir eylem vardı. Yani onu da düşünmesi lazım.
Bura yol değil miymiş?
Değil dayı.
Bura yol değil.
Peki yol değilse, peki bura yol değilse, burada bu TOKİ yapıyorsa ulaşım, altyapı ulaşım olmadan sen niye bu milleti buraya yönlendirdin?
Belediyede yol diye gözükmüyor. Ben sana çıkacağım buraya. Ya ben çocuklar var şimdiye kadar sustum artık yeter ama ya. Benim çocuğum okula gidiyor, servis yok. Yoldan gelmiş servis ani fren yapmış, gözüne bakın.
Neden buraya o zaman binayı diktirdiniz?
Böyle bir şey mi var ya?
Karayolları Müdürlüğü nerede? Büyükşehir nerede o zaman?
Açıklamanızı yaptınız. Dağılın evinize gidin. Biz yaptık.
Şimdilik dağılalım arkadaşlar.
Madem böyleyse burada ulaşım yoksa burada millet dağın başında ne yapacak? Yol yoksa hastaneye gidemeyecek.
Sevgili abiler ve ablalarım, şu anda Adana Fen İşleri Müdürlüğü'yle telefonla görüştük. Telefon numaramı da aldılar. Hafta içi, bugün kimse hafta sonu olduğu için ulaşamıyorlar. Hafta içi tekrardan bize dönüş sağlayacaklar. Buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Şimdi evlerimize dönebiliriz.
Mücadelemiz devam edecek ama.
Şimdi komiserim size bir şey daha söylüyorum. Ben bu yol haftaya yapılmazsa pazar günü tekrar buradayım.
Gel kardeşim.
Ve
Hafta arası.
Hafta arası.
pazar günü biz evdeyiz. Pazar günü buradayız. Ve bu yol belediyede gözükmediği için beni hiç kimse bu yolu kapatmama engel olamayacak.
Hafta arası bulamam burada kimseyi. Hafta arası burada kimseyi bulamam. Hafta sonu gelin. Hafta arası bulamazsın.
Bir karşı karşıya gelmeyelim lütfen. Karşı karşıya gelmeyelim.
Ya yok, ben nereden geldim hemen misafir vardı.
Tamam arkadaşlar, teşekkür ederiz.
Sen telefonla aramışsın.
Emeğinize sağlık, elinize
Telefon
Teşekkür ederiz.
sağlık.
şarjda.
Hadi gidelim.
Hadi herkes.